Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Realme 7 Pro akıllı telefon incelemesiyle karşınızdayız. Ayna mavisi ve ayna gümüşü olmak üzere iki farklı renk seçeneği bulunan ürünün bize test için ayna mavisi versiyonu geldi ve gerçekten çok hoş görünüyor. 8.7 mm kalınlıkta ve 182 gram ağırlıktaki telefonun ön tarafta tabii ki büyük ekranı dikkat çekiyor. Arka tarafa baktığımızda ise dışarıya doğru biraz çıkıntılı olarak tasarlanmış dörtlü kamera sistemini görüyoruz. Ürünün arka yüzeyi bir süre sonra kir ve parmak izi tutabiliyor ancak ürünün kutusundan şeffaf koruyucu kılıf da çıkıyor. Dolayısıyla daha sağlam ve temiz bir kullanım için bu kılıfı kullanmanızı öneririz. Öte yandan iki dikkat çekici konu daha var. Bir tanesi telefonumuzda 3.5 mm'lik kulaklık girişi yer alıyor. Böylece favori kulaklığınızı bu ürünle de kullanabilirsiniz. Öte yandan üründe Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler var ve gerçekten bir şeyler izliyorsanız, dinliyorsanız ya da oynuyorsanız güzel işitsel detaylar alabiliyorsunuz. Telefonumuz 6.4 inç değerde ekrana sahip, %90.8'lik bir ekran gövde oranından söz ediliyor ki bu gerçekten güzel bir değer. Full HD Plus çözünürlüğün bulunduğu bu ekran Super AMOLED teknolojisi üzerine inşa edilmiş. Dolayısıyla hem iç hem de dış mekan kullanımlarında güzel detaylarla karşılaşabiliyorsunuz. Ekranın dokunuşlara verdiği tepkiler de çok iyi ki zaten üzerinde, yani ekrana yedirilmiş olarak parmak izi okuyucu sensör de geliyor ve rahatlıkla güvenli bir şekilde telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Ürünümüzde 8 nanometre olarak üretilen Snapdragon 720G chipseti bulunuyor. Bunun yanında 8 GB RAM ve 128 GB'lık dahili depolama var. Bu değerler pek çok kullanıcı için fazlasıyla yeterli. İstenildiği takdirde microSD kart da takılabiliyor. Android 10 işletim sisteminin bulunduğu telefonda akıcı bir arayüzü var ve rahatlıkla kullanılabiliyor. Peki oyun tarafı nasıl diye soracak olursanız PUBG ve Call of Duty Mobile gibi popüler oyunları rahatlıkla oynayabildik. Uzun süreli oyun deneyimlerinde de telefonda ciddi bir ısınma düzeyiyle karşılaşmadık.
Ve gelelim kamera sistemine. Telefonumuzun arka tarafında yapay zeka destekli 4 kamera yer alıyor. Ana kameramız Sony'in ürettiği 64 megapiksel değerde bir kamera ve hem iyi ışıklı ortamlarda hem de gece çekimlerinde güzel sonuçlar verebiliyor. Bunun yanında 8 megapiksellik ultra geniş açılı kameramız ve bunun yanında destekleyici olarak 2+2 megapiksellik kamera ikilisi var ki bokeh efektli portreler rahatlıkla çekilebiliyor. Tabii ürünün video tarafındaki performansını beğendiğimizi de belirtelim. Ön kameraya geldiğimizde de 32 megapiksellik bir kameramız var ki selfie'ler ve videolu görüşmeler için gerçekten başarılı sonuçlar verebiliyor. Tabii ki bokeh efektli portre selfie'ler burada da çekebiliyorsunuz. Wi-Fi AC ve Bluetooth 5.0 gibi teknolojileri bünyesinde barındıran ürünümüzde 4500 mAh değerde pil bulunuyor ve bu pil hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Dolayısıyla kısa sürede sıfırdan %100'e şarj edebiliyorsunuz. Yaptığımız denemelerde yoğun kullanımlarda tek şarj ile bir günü rahatlıkla çıkarabildik. Öte yandan eğer video ve oyun tarafına fazla yoğunlaşmazsanız tek şarj ile 2 günü görmeniz de oldukça kolay. Toparlamak gerekirse Realme 7 Pro özellikle büyük ekranı ve yapay zeka destekli çoklu kamera sistemi ile güncel Android telefon arayan kullanıcıların ilgisini çekebilir.